Herkese merhaba, Online Özgürlük kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e-ticaret hakkında bir video çekeceğim ve bu bir oynatma listesi olacak aslında. Yani bir seri olacak. dört ana başlık altında sizlere dört tane ayrı video çekeceğim. Bunlardan bir tanesi komisyonlu, bir tanesi dropshipping, bir tanesi X M L, diğerisi de toptancı şeklinde olacak. Şimdi öncelikle kısa bir e-ticaretten bahsetmek istiyorum videoya girmeden önce. E-ticaret biliyorsunuz ki pandemiyle beraber patlamakta bulunan, biz de mesela pandemi zamanında başlamıştık e-ticarete ve hala devam ettiriyoruz. Pandemi sürecinde patladı aslında çünkü insanlar evden çıkamayınca alışverişlerini internetten yapmak zorunda kaldılar. Kimisi de e, bu şekilde alışverişler zaten arttı ve bu yüzden de aslında insanlara bir iş seçeneği sunuldu. Yani insanlar evde oturuyor zaten, dışarı çıkamıyorlar ve evden bir şey yapmaları gerekiyor. E, o zaman ben de ürün satayım, evde işte kendi ürettiklerimi satayım gibisinden bir e-ticaret patlaması yaşandı. Hem alıcı tarafından hem de satıcı tarafından. İki tarafta da karlı işler yapıldı pandemi zamanında ve hala da yapılmaya ve büyümeye devam ediyor. Öncelikle e-ticaretin seçenekleri var arkadaşlar. Yani ben e-ticaret yapacağım deyip direkt başlayamıyorsunuz. Öncelikle bir ne tarz bir e-ticaret yapmanıza karar vermeniz gerekiyor. Daha sonrasında ne tür bir ürün satmanıza gerek, karar vermeniz gerekiyor. O ürünü nereden temin edeceksiniz? Kendiniz mi alacaksınız? Başkasından mı alacaksınız? Kendiniz mi üretiyorsunuz? Bunun gibi birçok aslında varyantları var. Ben atladığım bir şey olursa tabii ki yorumlarda sorabilirsiniz. Ee, tamamen doğaçlama olarak ilerleyeceğim. Bir kağıt falan yazmadım çünkü. Ee, diğer türlü yani unutabilirsem yorumlara belirtebilirsiniz dediğim gibi, hani bir sorunuz olursa, atladığım bir konu olursa cevaplayabilirim sizin için. Şimdi öncelikle e-ticaret yapma seçeneklerinden ilk başlayacağımız şey, yani anlatacağım şey komisyonlu satış. Neden komisyonlu satıştan başlıyorum? Çünkü komisyonlu satışta şirket gerektirmiyor. Ee, diğerlerinde yani dropshipping'de bazılarında şirket gerektiriyor. X M L'de de şirket gerektiriyor. Toptancıda da şirket gerektiriyor. Yani şu ikisinde şirket gerektiriyor. Bu dropshipping'de birazında şirket gerektiriyor, bazılarında gerektirmiyor. Komisyonlu da ise şirket kurmanıza asla gerek yok. Yani çoğu firma yüzde doksan dokuzu komis-, şirketsiz komisyonlu satışlar verebiliyor. Yani e-ticaret yapabilirsiniz komisyonlu satış yaparak. Peki buna nedir? Yani e, komisyonlu satış nedir? Nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. E, öncelikle şunu bahs-, şundan bahsetmek istiyorum. Buna e, dediğim gibi şirketsiz kurulacağı için e, bundan başlayacağım. Çünkü diğerleri şirket gerektiriyor biraz da olsa. Ve e, insanların işine yarasın diye en kolayından başlamak istiyorum. Biz de zaten komisyonu satarak başladık. Daha sonra dropshipping'e geçtik. X M L almadık. Biz bu kısmı atladık aslında. Sonra kendi işimizi kendimiz kurduk toptancıdan ürün olarak. Şimdi e-ticarette şirketsiz başlayabileceğiniz, kendinizi deneyebileceğiniz ilk adım arkadaşlar komisyonlu satış. Komisyonlu satışın ne gibi faydaları var? Öncelikle komisyonlu satışta sizin bir ürün almanıza gerek yok. Yani gidip de bir ürüne işte para verip sonra elinize patlama riski yok. Çünkü ürün almıyorsunuz.
İkinci e, artısı, kargo işleriyle siz uğraşmıyorsunuz. Üçüncü artısı, şirket kurmuyorsunuz. Şöyle bir örnek vereyim. Benim ürünlerim var şu an elimde ve e, komisyonlu satış vermek istiyorum. A kişisi, yani Ahmet diyelim. Ahmet Bey bana geldi, dedi ki ben sizin ürününüzü komisyonlu satış yapmak istiyorum. Ve e, ben de Ahmet Bey'den bilgilerini istedim. Bunlar ne gibi bilgiler? İşte ad, soyad, telefon, nereden satış yapacağı gibi bilgileri istedim. Daha sonra ona paketlerimi sundum. Bunların bazıları e, ücretli paketler olabiliyor. Bazı firmaların işte aylık yüz lira, iki yüz lira, bazıları ücretsiz oluyor. Bazıları satışlarınıza göre değişiyor. Bu her firmanın ayrı. Biraz sonra da firma firma sizinle inceleyeceğiz. E, komisyonlu satış yapmak istiyor. Ben onun bilgilerini aldım. Ne yapıyorum? Ürün geldikçe bana bendeki ürünlerin fotoğraflarını, elimdeki bedenlerini, elimdeki renk seçeneklerini Ahmet Bey'e atıyorum. Veya da Ahmet Bey gibi olan kişilerin olduğu WhatsApp grubuma atıyorum. Buradan Ahmet Bey o ürünü, örnek veriyorum, ne attım? E, pantolon attım diyelim ki. Bu pantolondan mavi ve gri var, renk var dedim ve dört beden seçeneği mevcuttur dedim. Fiyatı da şu şekildedir dedim. Ahmet Bey bunu alıyor. Kendisi nereden satış yapacaksa, Instagram'dan satış yapacaksa Instagram'a, Facebook'tan satış yapacaksa Facebook'a, çevresine satış yapacaksa çevresine sunuyor. Fark etmiyor. Nereden satış yapacaksa oraya benim attığım fotoğrafları ve bilgileri yüklüyor. Kendi dilediği gibi. İsterse üstünde oynama yapabilir, tasarım yapabilir, yani e, yanlarına görsellerin bir şeyler yazabilir. Daha sonrasında fiyat belirleme nasıl oluyor? Mesela ben dedim ki pantolon için yüz T L satış fiyatı var bizim sitemizde. Ahmet Bey bunu yüz yirmi T L'ye sattı. yirmi T L onun karı. Kafasına göre belirleyebiliyor mu? Bazı firmalarda bu izin veriyor. Yani kafa, siz istediğiniz kadar kar üstüne koyabiliyorsunuz. Bazı firmalarda ise, çoğu firmalarda hatta belirli bir oran var. Şu fiyata satabilirsiniz veya da şu fiyata satabilirsiniz diye. Onun yukarısına çıkamıyorsunuz. Şimdi gelin komisyonlu satışı sizle beraber inceleyelim. Şimdi öncelikle Google'a girip komisyonlu satış yapıyoruz. Tabii ki ben şu an genel olarak araştırıyorum ama diyelim ki siz bir ayakkabı satmaya karar verdiniz veya buraya direkt komisyon satış ayakkabı yazabilirsiniz. Kozmetik ürünü satmaya karar verdiniz. İşte kozmetik komisyon satış yazabilirsiniz. Elektronik satacaksınız. Elektronik komisyonu satış yazacaksınız. Yani aslında niş bir kategori belirlediyseniz onu yazmanız gerekiyor. Ben şu an sizin için genel araştırıyorum aslında. Hani satış yapmak isteyen ama aklında hala bir şey belirlenmemiş olanlar için çekiyorum. Ben burada bu sponsorları geçiyorum genelde. Ve sizin için zaten hemen birkaç tanesine gördüğünüz gibi girmiştim. Ön bir hazırlık olması amacıyla. Şimdi buradan hemen bir tanesine girelim. Mesela ayakkabı demiştik biraz önce de zaten. Ayakkabı satmaya karar verdik veya düşünüyorum aslında, karar vermedim. Hemen bir ayakkabı sayfasını yeni sekmede açıyorum.
Bu da ayakkabı diyor. Bu Moda Ayşe diyor. Aslında bu da olabilir. Şurada Moda Sahre de var. Tesettürlü giyim diyor. Bir tane de tesettürlü giyim açalım. Hadi Moda Ayşe de olsa. Moda Ayşe de tesettürlü galiba, bilmiyorum. Bir de Haydi Giy var. Haydi Giy çok bilinen bir web sitesi bu arada. Şimdi bayi ayakkabıya girdim. Bu arada bu reklam değil. E, tamamen e, gördüğünüz gibi komisyonu satış yazdığımda ilk gelenlerden bakıyorum. Yani kendiniz araştırın, güvenilir mi değil mi? Tabii iki sayfalarda çıkanlar genelde güvenilir oluyor. Ama bunların fiyatları ve komisyon oranları biraz daha sizi tatmin etmeyebilir. İşte diğer sayfalara bakarak daha az, daha fazla komisyon oranını belki bulabilirsiniz, bilmiyorum. Şimdi bayi ayakkabıya girdim. Burada komisyonlu satış sayfasına attı zaten direkt beni komisyonlu satış olarak arattırdığım için. Şimdi e, arkadaşlar komisyonlu satışta nasıl üye olacağımızı biraz önce zaten küçük bir örnekte vermiştim Ahmet Bey açısından. Şimdi ben bayi ayakkabıya e, ayakkabı ürünlerine bakıyorum öncelikle. Buradan kadın ayakkabı, erkek ayakkabı ne bakacaksam, giyimleri de varmış bu arada bakın. E, modellerine bakıyorum. Mesela spor ayakkabıya girelim. Erkeklerde de erkek ayakkabıya girelim. İşte modellerine bir göz atıyorum. Bakıyorum Converse tipi satıyor. Spor ayakkabı olarak. Sandalet ve terliklerine bakıyorum. Ürün yok diyor. Botlara bakalım. Bot gerçi kış bitti olacağını sanmıyorum ama yine de bir bakalım. Bot da yok. Sadece burada e, Converse'ler var. Peki sevgili kombini bakalım. Var mı? O sıra erkek ayakkabıya bakalım. Erkek e, Converse tipleri mevcut. Hem bayan hem erkek Converse tipleri mevcut. E, ve diyelim ki benim aklımdaki de tam bir Converse tipiydi. Böyle değişik Converse tipleri arıyordum. Ve dedim ki aa, tam benim istediğim gibi ürünler. Ben bunları satmak istiyorum. E, satabileceğime inanıyorum. Ben bu ürüne güveniyorum ve ben bunun satışını yapmak istiyorum. Eğer satışını yapabilirsem kendim e, firm, şirket açarak işleri daha da büyüteceğim. Öncelikle tabii ki komisyonlu satışı e, araştırıyoruz bu şekilde. Bunların tabii reklamlarını da yapabilirsiniz. Bakın hem kadında vardı hem erkekte vardı. Siz bunları kombinleyip işte çift sevgililer günü için kampanya, işte sevgililer günü için alınacak en güzel hediye, sevgili kombini gibi e, reklamlarını da artık siz kendiniz yaratıcılığınızla yapmanız gerekiyor. Tamam, ayakkabıya okeyim ben şu an diyelim ki. Ve hemen şartlarını okumaya başladım. Nasıl bayi olurum diyor. Bakın WhatsApp numaramıza yazın. Üye olduğunuz mail adresi, yani önce buraya üye olmanız gerekiyor. Önceliğiniz ben bunu beğendim, buradan üye olmam gerekiyor. Daha sonrasında WhatsApp'a yazacağım. Üye olduğum mail adresini atacağım ve satış yapacağım kanalları bildireceğim. Diyeceğim ki ben Instagram üzerinden satış yapacağım.
Sonra gerekli kontroller yapıldıktan sonra zaten aynı gün içerisinde hazırsınız diyor. Görsel ve ürün paylaşımı. Bakın WhatsApp grubumuzda hazırız diyor. Yani WhatsApp grubunda ürünlerin size açıklamalarıyla birlikte, resimleriyle birlikte WhatsApp'tan gönderecekler. Bu WhatsApp'tan ürünleri, görsellerini indirerek siz de sayfanıza yükleyebilirsiniz. Tabii ki biraz önce açtığım yeni sekmeden de yani web sitesinden de aslında ayakkabının fotoğraflarını zaten alabiliyorsunuz. Sipariş sürecinde burada yazıyor. Şimdi sipariş süreci nasıl oluyor? Ben size bunu bir anlatmak istiyorum arkadaşlar buradan okumaktan çok. Şimdi diyelim ki siz Ahmet Bey'siniz veya da Ayşe Hanım'sınız. Ayakkabıları Instagram sayfanıza yüklediniz ve bir sipariş geldi. Birisi işte bir sevgili kombini almak istedi. Ee, siparişi nasıl verebilirim dedi. Siz ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle bu kendi siteniz, yani bu bayi ayakkabı nokta com'a üye oldunuz. Diyelim ki buradan komisyonlu satış yapacaksınız. Bu sayfanın, bu sitenin bize sipariş aşamasında hangi bilgileri istediğini bir öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hemen oradan ayakkabıya girip rastgele bir ürün sepete ekleyip bakacağız. Bizden hangi bilgileri istiyor? Bizden hangi bilgileri istiyorsa biz de müşterimize o bilgileri sunacağız. Yani aslında müşterimizin bu siteden haberi olmayacak. Müşteri bizden satın alıyormuş gibi görecek. Fakat biz bunu başka siteden sipariş vereceğiz müşterinin adına. Bu yüzden de bayi ayakkabı size zaten komisyon ödüyor. Diyor ki sen bana müşteri bul, ürünümü sat, ben sana komisyon veririm. E siz de ne yapmış oldunuz? Instagram'a yüklediniz ve bir müşteri buldunuz aslında. Bayi ayakkabının e, ürününe bir müşteri buldunuz. Ve bu müşteriyi bulduğunuz için de bayi ayakkabı size bir komisyon ediyor. Şimdi e, müşteri dedi ki ben bunu sipariş vermek istiyorum. Müşteri hemen soruyorsunuz. Hangi numara olacak? Hangi model olacak? İşte zaten modeli attıysa ben bunu istiyorum diye modeli biliyorsunuzdur. İşte hangi numara olacak? İsim, soyisim, telefon ve adresinizi alabilir miyim? Bakın burada zaten yazıyor. İsim, soyisim, telefon ve adres yeterliymiş mesela. Maile falan gerek yokmuş. Kadın da işte isim, soyisim bilgilerini falan verdi. İşte dedi ki Leyla Taş, işte e, telefon numaram şu, adresim bu. İşte kırk iki numara bir tanesi, otuz sekiz numara bir tanesi. Çift kombin olarak aynı modelden istiyorum. Siz de tamam dediniz. Buraya girdiniz. İstediği modelden kadından girip işte otuz sekizini eklediniz. Erkekten girip kırk ikisini eklediniz. Sonra alışverişe devam et deyip kadının bilgilerini girdiniz. Sakın kendi bilgilerinizi girmeyin. Çünkü siz aslında e, birine sipariş oluşturuyorsunuz. Yani bu ürünü siz almayacaksınız. Sonra adresini falan ekliyorsunuz. Daha sonrasında gönderim yapmak istediğiniz kargoyu seçiyorsunuz ve siparişi tamamla diyorsunuz.
Şimdi e, gönderim yapma kargoda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın burada kargo ücretleri yazıyor. Tek başına, parça başına on üç T L. Yani kapıda ödemede yirmi T L diyor. Eğer kadın kapıda ödeme istiyorsa yirmi artı on üç, otuz üç T L bir kargo ücreti çıkaracak. Diyelim ayakkabıların ikisi üç yüz T L idi. otuz üçte kargo parası var. Siz diyorsunuz ki toplam ödemeniz gereken para yüz otuz, pardon kaç demiştim ben biraz önce ayakkabı? üç yüz mü? yüz nereden çıktı? üç yüz lira demiştik toplam parasına. otuz üç T L'de kargo parası. Toplamda üç yüz otuz üç T L oluyor ve siz müşteriye diyorsunuz ki toplamda ödemeniz gereken tutar üç yüz otuz üç T L'dir. Onaylıyor musunuz? Eğer kadın, hani bunu sormanız gerekiyor bence. Neden biliyor musunuz? Çünkü diyelim ki müşterinin kargo parasından haberi yok. üç yüz T L sadece üç yüz T L ödeyecek biliyor. Veya da siz oraya işte çakallık yaptınız, kapıda ödemeyi yazmadınız biyografinize, kargo on üç T L yazdınız. Ee, kadın üç yüz on üç T L ödeyeceğini sanıyor ama kargo bir geliyor üç yüz otuz üç T L ödemeyip geri çevirebilir kargoyu ve kargo geri döndüğünde sizden bakın burada yirmi T L olarak düşülür diyor. Kargolar teslim edilmeyip geri dönen kargolarda yirmi T L olarak düşülür. Bu yüzden müşteriye şeffaf olmanız gerekiyor. Müşteriye söylediniz, müşteri de kabul ediyorum, onaylıyorum dedi ve siparişi girdiniz. Müşteri geri almazsa yirmi T L sizden düşüyor. Eğer önceki birikiminiz varsa, buradan daha önceki siparişlerden karınız varsa komisyonunuz, oradan yirmi T L düşüyor. İlk siparişinizde geri dönerse eksi yirmi T L olur. Bir sonraki siparişinizde yüz T L kazanırsınız. yüz T L değil de seksen T L sizin hesabınıza yatmış olur. Buraya kadar umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız bir şey olursa da yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdi kapıda ödemeyi falan söyledik kadına. Tamam, kargoyu, kargoyu da girdik. Müşteriye siparişini verdik. Dedi, demiş ki burada aynı gün içerisinde kargoya verilir. Siz siparişlerim kısmından kargoyu sürekli takip etmeniz gerekiyor. Neden takip etmeniz gerekiyor? Çünkü müşteriye de kargo takip numarasını iletmeniz gerekiyor. Müşteriye takip numarasını ilettikten sonra müşteri istediği gibi takip edebilir kargoyu. Bu şekilde ne zaman dağıtıma çıktığını falan görür ve evde olur, geri dönmez. Bu konuda size şöyle bir şey vereyim. Biz mesela tüm müşterilerimizin kargolarını tek tek dağıtıma çıktığı zaman hepsine mesaj atıyorduk. Çünkü dağıtımdayken işte çoğu kişi mesela şey diyor, işte komşumdaydım, işte anneme geçiyordum, hemen eve geçiyorum o zaman dağıtımdaysa falan dedi. Ve birçok müşteriyi bu şekilde kazanmış olduk. Bu yüzden e, kargolarınızı ben siparişi girdim deyip başıboş bırakmayın. Kargonuzun e, ne, ne durumda olduğunu kontrol edip müşteriyle sürekli iletişimde olun. Bu hem müşteri açısından güzel bir şey, ne kadar ilgili bir firma der e, gözüne girmiş olursunuz. Hem de sizin açınızdan e, geri dönmemesi için ve yirmi T L düşmemesi için para kazanmanız için aslında güzel bir şey. Şimdi geldik komisyon oranına. Bakın yüzde kırk yüzde elli komisyon oranı diyor. Yani yüz T L'lik bir ürünü siz yüzde elli komisyona anlaştıysanız eğer elli T L'si sizin.
yüzde kırkı, diğerinde yüzde kırkı sizin işte. Diğer yüzde kırkı anlaştıysanız da yüzde kırkı sizin. Komisyon oranımız yüzde kırktır diyor. Bu şöyle bir şey var. Bunu WhatsApp destek hattına bağlanarak sorabilirsiniz zaten. Bazıları komisyon oranını kar, karın komisyonunu diyor. Bazıları ise satış fiyatının e, komisyonu diyor. Yani satış fiyatı yüz T L olan bir ayakkabının elli T L'si sizin oluyor bazılarında. Bazılarında da satış fiyatı yüz T L ama diyelim ki kar elli T L, o karın yüzde ellisi. Yani elli T L'nin de yüzde ellisi kaç yapıyor? yirmi beş T L yapıyor. Yani bu, bu firmalardan firmalara değişiyor. Burada da açık bir şey yazmamışlar. Sadece komisyon oranımızı yazmışlar. Bunu bir WhatsApp'tan bağlanarak sorabilirsiniz. Kargo ve kapıda ödeme hesaplamaya dahil değildir diyor. Yani kargodan siz yüz otuz, üç yüz otuz üç T L dedim ya mesela üç yüz otuz üç T L'nin yüzde ellisi değil. üç yüz T L'nin yüzde ellisi. Bunları kargo parasını katmayacaksınız hesaba. Her ayın yirmisinde ödeme yapılır. En az yüz T L diyor. Yani yüz T L olduğunda sizin karınız çekim talebi verebiliyorsunuz. yüz T L'nin altındaki firmalar, bayiler çekim veremiyor. İade süreci de burada var. Bir hafta içerisinde değişim iade yapılır diyor. Değişimlerde müşteriye on T L tahsil edilir diyor. Mesela bunu da müşterinizin bilmesi önemli. Diyelim ki otuz sekiz numara verdiği ayakkabı ayağına küçük geldi ve otuz dokuz numara istedi. Değişim yapmak istedi. Bu durumda on T L müşterinizden ekstra alınacağını müşteri bilmesi gerekiyor. Çünkü onu da almaz, o da geri döner. Bu zaman sizden yirmi T L kesilir. Müşteriye şeffaf olmanız gerekli. Bu şekilde bu işte istediğiniz firmaların arkadaşlar sitelerin buraya girip e, şartlarını okuyabilirsiniz. Benim aklıma yattı diyorsanız hemen üye olursunuz. WhatsApp'tan mesaj atarsınız ve satışa başlarsınız. Hemen diğer sitelere bakalım şöyle hızlıca. Moda Sahre. Bakın burada çok mesela detaylı bir şey yapmamış. WhatsApp destek hattı var. Zaten her şeyi WhatsApp destek hattından sorabilirsiniz. Burada ürünlerine bakabilirsiniz. Mesela tonik gömlek diye hemen rastgele bir tane giriyorum şu an size hızlıca bir göstermek için. Ürünleri bunlar, fiyatları da bunlar. Tamam dediniz, ben bu ürünleri satarım. Çok iyi ürünler, çok güzel ürünler, tam istediğim gibi ürünler dediniz. Ve hemen bayilik için mesaj attınız. Daha sonrasında komisyonlu satışınıza başladınız. Şimdi burayı da kapatıyorum. Burada zaten sabit on T L ile otuz T L arasındaki sabit komisyonlar ve sizin maksimum otuz T L fiyat eklemesi yapabileceğiniz bir sistem vardır. Yani kazancınızı yüksek tutup daha az satış yapıp veya düşük tutup daha fazla satış hedeflemesi size bırakılmıştır. Biraz önce de söylediğim gibi. Mesela bir önceki sayfada neydi? Ee, yüzde kırk yüzde elli bir komisyon oranı vermişti. Burada ise ister diyor fiyatı yüksek tut, yükselt, az sat. İstersen fiyatı düşük tut, daha fazla sat. Bu sana kalmış bir şey diyor. Bu da tesettür sayfası dediğim gibi. Haydi G'ye girelim. Haydi G'de e, birçok ürün skalası mevcut aslında. Buradan hemen bir tane bakalım. Üst giyim bakalım.
Sepetimde ürün zaten olmaz. Sepet ne alaka? Şöyle bir girelim. Şuradan gireyim. Hadi e, kategorilere girmek istemiyorum şu anda. Buradan bakın, pantolon yüz on beş T L, ceket iki yüz yirmi T L, elbise iki yüz kırk T L. Diyelim ki burada bir kadın butik oluşturmayı düşündünüz ve bu ürünler sizin içinize sindi. O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen aşağı iniyorsunuz. Burada bakın hop komisyonlu satış gördünüz mü? Burada. X M L'de var, dropshipping de var. Biz komisyonlu satışa basıyoruz. Ve komisyonlu satışta bize böyle bir sayfa çıktı. Buradan nasıl bayi olurum sorusunun cevabını bulabiliyorsunuz. Görsel ve ürün paylaşımının nereden yapıldığı. Bakın Telegram'dan yapıyorlarmış. Komisyoner bayilik ücretleri. Bir aylık bayilik iki yüz elli T L. Bakın bu aylık ücret alıyor. Diğerleri neydi? Satış başınıza ücret alıyordu ve hani aylık bir ücret yoktu. Ama bu Haydi artık çok büyümüş bir firma olduğu için büyük ihtimalle iki yüz elli T L bir aylık ücret alıyor. üç aylık alırsınız beş yüz yirmi beş daha indirimli. Ne dedim ben size? Zaten bir aylık veya üç aylık kendinizi deneyin. Yani e, bu komisyonlu satışlara böyle ömürlük bakmayın. Ömürlük komisyonu satarak istediğiniz yerlere, yani eğer hedefleriniz çok büyükse istediğiniz yerlere gelemezsiniz zaten. Bir veya üç ay kendinizi bir deneyin. Satabiliyor musunuz? Güvendiğiniz ürünler aslında satabiliyor mu? Veya siz satışını yapabiliyor musunuz? Reklamda iyi misiniz? Instagram yönetmekte, müşterilerle anlaşmakta iyi misiniz? Bunları bir kendinizin görmeniz gerekiyor. Daha sonrasında kendi sitenizi şirket kurup işte dropshipping'e geçebilirsiniz veya şirket kurup işte toptancıdan ürün alıp kendi sitenizi kurabilirsiniz veya kendi sitenizi kurup yine X M L ürün çekebilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz ama dediğim gibi komisyonu satışlara daha böyle minimal tarzda bakmanız gerekiyor bence. Yine karar sizin tabii ki. Bayilik ücretlerinde iade yoktur. Yani siz üye oldunuz, üç gün sonra vazgeçtiniz, iade yok. Sipariş sürecinin nasıl işlediği gözüküyor. Kazançlarınız, hak edişleriniz. Bakın burada örnek tablo vermiş. Ee, kar oranlarımız yüzde yirmi, yüzde otuz ve yüzde kırk kar oranlarından dilediğinizi tercih edebilirsiniz diyormuş. Şimdi bu Haydigi'yi bir ara ücretsizdi bu arada. Ta pandemi zamanlarında ben çünkü Haydigi'ye üye olmuştum. Şu an bu tabloyu görünce aklıma geldi. Bayağı bir üründe yüklemiştim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Şu an bu tabloyu benzerini de görmüş olabilirim. Ee, çok hatırlamıyorum. Şimdi elli T L satış fiyatı olan bir ürünü altmış liraya satarsınız on T L kazanırsınız diyor. elli T L'lik bir ürünü altmış beş liraya satarsanız on beş lira kazanırsınız. elli T L'lik bir ürünü yetmiş liraya satarsanız yirmi T L kazanırsınız. Burada var. Şimdi yüz T L'nin altında ödeme yapmıyorlar. En az yüz T L olmanız gerekiyor. Teslim edilmeyip geri dönen kargoların gidiş geliş kargo maliyeti firmamız tarafından ödendiği için ödemenizden yirmi sekiz T L olarak tahsil edilir. Hesaplar ve ödemeler her ayın yirmisinde düzenli olarak yapılır. Kargo ücretleri de burada. Şimdi P T T ile istiyorsa otuz üç T L, Aras'ta istiyorsa otuz altı T L. Ekstra kapıda ödeme istiyorsa beş T L.
Kapıda sadece nakit ödeme yapılabilir. Mesela müşterinize bunları sizin öyle bir öğrenmeniz gerekiyor ki müşteriye güzel bilgi vermeniz gerekiyor. Çünkü kargonuz geri dönebilir, sizin kazancınızı eritebilir. Yani müşteri diyelim ki kredi kartıyla ödeyecekti kapıda. Bu bilgiyi siz ona vermediniz. Kargo geldi, post makinesi, post cihazı yok. E ne yapacak? Mecbur geri gönderecek. Diyecek ki benim nakitim yok. Ben kartla ödeyecektim. O zaman kargo geri gitsin. Bu durumda da ne oluyor? Sizden yirmi sekiz T L düşülüyor. Bu yüzden müşteriye şeffaf olmanız gerekiyor ve her şeyi olduğu gibi bilmeniz gerekiyor. Yani bildirmeniz gerekiyor aslında. Siz diyelim ki bir uyanıklık yaptınız. Kapıda ödeme bedelini yazmadınız işte Instagram biyografinize ve dediniz ki kargo işte otuz altı T L dediniz. Müşteri işte yüz liralık bir ürünü yüz otuz altı T L'ye geleceğini düşünüyor. Aslında kapıda ödeme de istemişti. yüz kırk bir T L olması gerekiyordu ve siz bunu ona söylemediniz. Bu durumda ne olacak? Ee, neden beş lira fazla çıktı diye müşteri sizinle bir tartışmaya girecek. Müşteri teslim de alabilir ürünü, geri de gönderebilir. beş lira için belki geri göndermezler ama teslim aldıktan sonra sizinle bir tartışmaya girerek sizden belki bir daha sipariş bile vermeyebilir. Yani bu yüzden güvensizlik oluşturmayın. İşte kapıda ödeme istiyorsa bunun ekstra bir beş lira ücrete tabi olduğunu, kapıda sadece nakit ödeyebileceğini belirtin arkadaşlar. Ve kargonuzu da takip edin. Biz mesela kargomuzu takip ediyorduk, peşine düşüyorduk. Yani kargo takip numarası girdikten sonra kargonuz işte yola çıkmıştır, kargonuz şubeye varmıştır, kargonuz dağıtıma çıkmıştır diye müşterilerimizi tek tek bilgilendiriyoruz. Neden? Çünkü müşteri, birçok müşteriyi de bu şekilde çevirdik bu arada. Mesela ben yazmasaydım komşusunda olacaktı, annesinde olacaktı ve kargoyu alamayacaktı. Kargo bize geri dönecekti ve ben ekstra bir masrafa girmiş olacaktım. Ama ben kargonuz dağıtıma çıkmıştır yazdığımda e, müşteri bana diyor ki kargo dağıtıma mı çıkmış, evde değilim, hemen eve geçiyorum diyor mesela. Bu açıdan kargolarınızı takip etmek, işinizi severek yapmanız ve işinizle ilgilenmeniz çok büyük e, sizin için avantaj olacaktır. İade süreci de burada e, yazılmış şekilde. Aklınıza takılan başka bir şey olursa WhatsApp'tan destek alabilirsiniz. Bu sitede böyle bir site arkadaşlar. Şimdi sizinle örnek üç tane site inceledim. Ayakkabı sitesi, tesettür sitesi ve kadın butik sitesi. Dediğim gibi elektronik falan da bulabilirsiniz ama elektroniklerde e, komisyonlu satıştan çok dropshipping tarzı satılıyor galiba. Siz yine de araştırabilirsiniz. Ee, başka soracağınız soru olursa, atladığım bir şey olursa yorumlarda belirtin. Seve seve cevaplarım. Dediğim gibi X M L, e, X M L'lerden çıktı. Komisyonlu satış e-ticarete başlayanlar için ilk adım olarak aslında belirleniyor ve minimal bir adım bence, küçük bir adım. Yani sadece aklınızdaki soruları gider, giderirsiniz. Hani sandığım kadar kolay mıymış, ne kadar zormuş, işte ürünümü satar mı, müşterimi nasıl bulacağım gibi şeyleri üstünüze atmış olursunuz. Bir tane daha bir şey söylemek istiyorum size. Bir püf noktadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar.
Siz diyelim ki şu an öylesine bir site açtınız. Mesela ilk gördüğümüz ayakkabı sitesini örnek alalım. Ayakkabı satmaya karar verdiniz ve Converse Ayakkabılar diye bir Instagram sayfası oluşturdunuz. Ve bu Instagram sayfasında satış yaptınız işte üç ay falan. Baktınız satabiliyorsunuz, işleriniz büyütüyor. Dediniz ki ben neden e, komisyona bakıyorum? Milletin ürününü satıp komisyon alıyorum. Ben kendi şirketimi kurayım. Kendim ürünleri toptancı alıp kendim sat, satayım. Daha fazla kar elde edeyim dediniz. Ve e, bayilikten ayrıldınız. Sonra kendi ayakkabı firmanızı oluşturmak için de işte Converse ayakkabı değil de başka bir isim buldunuz. Örnek veriyorum işte Ahmet Bey demiştim. Ahmet Ayakkabı diye bir e, site kurmak istediniz. Instagram sayfası kurmak istediniz. Bu sefer Instagram sayfanızın ismini değiştirmek zorunda kalacaksınız. E, bu sefer de müşterilere güvensizlik olacak. Neden? Çünkü ben bayağıdır alışveriş yaptığım bir site var diyelim. Onun ismi bir anda değişti. O zaman derim ki acaba el mi değiştirdi? Yani bunun patronu mu değiştirdi? Bunun işçileri mi değişti? E, neden değişti bunun ismi deyip bir tereddütle sipariş veririm. Veya da sorgularım veya biraz beklerim. Hemen sipariş vermem gibi sıkıntılar yol açabilir. Bu yüzden e, siz şimdi Instagram'ı kapatsanız bu sefer de işte Converse ayakkabı Instagram'ını kapatıp yeniden bir Ahmet Ayakkabı Instagram'ı açsanız bu sefer de sıfırdan müşteri kapasitesi oluşturmak, sıfırdan takipçi oluşturmak, işte sonuçta o etkileşim, hani o zaman kadar sonuçta siz iki üç ay bir ürün yüklediniz. O Instagram'da e, bir geçmişiniz var, yani etkileşiminiz var. Bu yüzden de dezavantajınız olacaktır yine yeni bir Instagram hesabı açmak. Bu yüzden benim tavsiyem güzel düşünün. Yani ben ileride ayakkabı sayfası açacağım ve şu site, şu isim adında açacağım. Bu yüzden de Instagram sayfasında bu isim üzerine kurmam gerekiyor demeniz lazım. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi benim başka anlatacağım bir şey yok komisyonlu satış oranında. Bu ev hanımlarının daha çok yaptığı bir şey aslında ufak bütçelerle. Çok fazla bir, hani yani herkes aslında kapasitesi, kapasitesine bağlı tabii ki. Çok fazla da satış yapabilirsiniz ama dediğim gibi çok büyük hedefleriniz varsa sizi çok büyük yerlere götürmez komisyonlu satış. Sadece başlangıç aşaması. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın. Klasik bir cümle söyleyeceğim ama maalesef buna mecburum. Çünkü sayfam yeni ve yeni yeni içerikler size üretmeye başlıyorum. Daha fazla ve daha güzel içerikler umarım gelecektir. Yani sizden tabii ki destek gördükçe daha fazlasını, daha yenisini, daha güzelini çekmeye çalışacağım. Bundan şüpheniz olmasın. Kanalıma abone olun. Diğer videoları kaçırmayın. E-ticaretle alakalı ve borsayla alakalı başka başka videolar kanalımda yüklenmiş bulunacak ilerleyen zamanlarda. Her cuma bir video şeklinde plan atmayı düşünüyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Lütfen destek olmayı unutmayın.